Mücadelenin ardından yanımda günün yıldız isimlerinin başında gelen bir isim Ahmet Eyüpoğlu ile birlikteyiz. Ahmet, öncelikle tebrik edelim. Belki kaybedilen 2 puan oldu ama bugün gerçekten Türk Telekom harika bir mücadele sergiledi. Geri dönmeyi başardı, öne geçmeyi başardı hatta. Galibiyeti kaçırdı desek yeridir. Sizleri bir kez daha tebrik etmek istiyorum. Maçtan önce herkes Meteksan savunma, düzeltelim, Meteksan takımın galibiyetini bekliyordu ama herkesi şaşırtmayı başardınız. Beni bile şaşırtmayı başardınız. Sizleri gerçekten tebrik etmek istiyorum. Sözü de sana bırakacağım Ahmet.
Ya genel olarak yeni bir takımız her şeyden önce. Hani kimse bilmiyor nasıl top oynuyoruz, ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Ortaya bir mücadele koyuyoruz, bir hazırlık yapıyoruz. Şimdi tabii rakibimiz de yılların takımı.
Eski şampiyonlardan.
Eski şampiyonlardan. Şimdi gözle görünmeyen şeyler oldu. Şimdi yıldız isimler de var, yok değil bize. Kolay lokma değiliz. Onu gösterdik hem yayıncı kuruluşa hem size <laughs> hem de bütün turnuva takım arkadaşlarımıza. Hepsinin ayağına emeğine sağlık. Allah'a şükür bir laf söyledik, lafımız yerde kalmadı. Şimdi soyunma odasına gideceğiz. Kaybettiğimiz 2 puanın telafisini bir dahaki maç nasıl yaparız? Bir dahaki maç daha iyi nasıl oynarız? Kesinlikle biz de şunu söylüyoruz. Şampiyonluğa aday takımız. Elimizden geleni yapacağız. Ha olur ha olmaz ama mücadeleyi bırakmayacağız. Kesinlikle bize karşı konuşurken yok 8-0 yok 5-0 gibi skorlar konuşulmaması
Umarım duyuyorsundur Uygar Gülmez.
adına bundan sonra artık herkes bilincine varsın. Onu öğrettik herkese. Elimizden gelenin en iyisini yaptık ama gerçekten daha da iyisini yapabilirdik. Olmadı, nasip olmadı. En azından kapanışı şöyle yapalım. Saat <laughs> kim kime kaldıysa.
Ahmet, o zaman öncelikle sana ve takımına kalan maçlarda başarılar dileyelim. Herkese iyi günler, ayağınıza sağlık.